Milliyet Gazetesi, Güneri Cıvaoğlu, 14 Nisan 2020. Soylu'nun hakkı Soylu'ya. Bir kara mizah söylemi vardır. Türkiye'de her şey olunur, mahcup olunmaz. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, mahcup olabilenin, dahası bakanlık koltuğunu bile elinin tersiyle itebilenin de örneğini verdi. Covid-19 ikinci bakanın da başını yedi diye düşünülürken sonuçta böyle olmadı. Ulaştırma Bakanı giden bu hengame içinde yüzlerce maske Kanal İstanbul projesi bağlamında köprü ihalesi yapmanın ürettiği tepki dalgası altında kaldı. Aynı günün gecesi Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından görevden alındı. Buna karşılık İçişleri Bakanı Soylu'nun istifası genellikle gönüllerde kabullenilmedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da istifayı kabul etmedi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı tarafından yapılan açıklama dikkat çekicidir. Gerekçeli ve göreceli olarak uzundur. Şöyle ki, Soylu'nun 15 Temmuz darbe girişiminin hemen ardından İçişleri Bakanlığı'na getirildiğini işaret ediliyor. Gerçekten o gece Soylu bir İçişleri Bakanı gibi Çankaya Köşkü'ndeydi. Aktif olarak devredeydi. Dikkati çekmişti. Açıklamada terör örgütlerinin eylem kapasitelerinin önemli ölçüde azaltılmasında yürüttüğü kararlı mücadelenin büyük payı olduğunun vurgulanması. Bu gerçeği insaf sahibi hiç kimse yadsıyamaz. Deprem gibi doğal afetlerde yapılan çalışmaları sürekli sahada kalarak güçlü bir koordinasyonla yönetmesi de açıklamada yer alıyor. Ve 15 Temmuz'da izleyen günlerde İçişleri Bakanlığı'na getirilmesinden bu yana Soylu'nun başarılı hizmet çalışmalarıyla milletimizin takdirini kazandığının da bildiride altı çiziliyor. Yani bu bir dereyi geçerken at değiştirilmez gibi yorumlanacak durum değil. Soylu'nun gerekçelerle ve onore edilerek istifası kabul edilmemiş oluyor. Soylu şimdi görevine daha da güçlü devam edecek. Cuma akşamı sokağa çıkma yasağının ilanı dahil başka bazı ciddi eksikleri olmuştur. Ama Soylu gerçekten özellikle terörle mücadelede başarılı grafik çizmiştir. Daha gerçekleşmeden istihbar edilerek etkisizleştirilen çok sayıda terör girişiminin olduğunu biliyorum. Son infaz yasasının değişiminden sonra adi suçlar çoğalabilir. Deneyimli, çalışkan Soylu'nun İçişlerine varlığı önemli bir güvence olacaktır. Soylu görevine devam edeceği açıklamasında milletimizin ve Cumhurbaşkanımızın takdiri nedeniyle sorumluluğumuz daha da ağırlaşmıştır diyor. Gerçekten partizanca bakmayan sağduyu sahibi insanlarımız Soylu'nun görevde kalmasını istiyordu. Fransa'da Sarkozy de kariyerini İçişleri Bakanlığı'nda başarıyla temellendirmişti. Soylu'ya başarılar diliyorum. Gazete dağıtımı. Ben gazeteyi kağıdı elimde tutarak okumayı sevenlerdenim. O zevk başkadır. Benim gibi yüz binler var. Geçtiğimiz cumartesi, pazar sokağa çıkma yasağı nedeniyle ne yazık ki gazetelerimizi diğer günler gibi evlerimizin kapısında bulamadık. Sabah kahvesinde gazete keyfimizi yaşayamadık. Öyle görünüyor ki bundan sonraki hafta sonlarında da sokağa çıkma yasakları devam edecek. Eğer öyleyse gazete dağıtımına da mutlaka bir çare bulunmalı. Unutmayalım ki herkes internet kullanma bilgisine hala sahip değil.